Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yazdan yaptığım taze fasulye konservem var burada. Bakın. Bugün bunu pişireceğim zeytinyağıyla ve kara kılçık bulgurla bulgur pilavı yapacağım. Şöyle hazırladım. Burada nohutum var haşlanmış. Bunu pilava koyacağım. Burada doğranmış soğan var. Zeytinyağı, hakiki zeytinyağıyla taze fasulyemi bastıracağım. Şimdi konservemi açayım arkadaşlar. Soğanımın da ocağını yakayım. Yavaş yavaş kavrulsun. Arkadaşlar bakın soğan kavruluyor. Benim içine de minicik çok az bir kıyma koydum. Çok değil. Varla yok arası diyebilirim size. Ben çok kıymalı sevmiyorum. O yüzden böyle az koydum. Şimdi pul biberini de koyayım arkadaşlar. Pul biberini az koyuyorum çünkü pul biberimiz çok acı. Biz kendi yaptığımız el yapımı pul biberi. Çok az oldu, çok acı olduğu için az koydum. Böyle konservemi döküyorum. Şimdi ben buna birazcık da su ekleyeceğim arkadaşlar. Suyu az çünkü. Şöyle kaynamış su dökeyim biraz. O pişe pişe özleşecek zaten. Suyunu çekecek. Bakın. Biraz da tuz atayım. Kapağını kapatabilirim arkadaşlar. Yavaş yavaş pişsin artık. Fasulyem pişiyor. Bakın. Çok güzel. Yemyeşil rengi. Arkadaşlar bu yayla fasulyesi. Domates böyle yayla domatesi. Kömürçukur köyünden geliyor bunlar. Gedik pazarına. Biz oradan alıyoruz bunları. Sonra kavanozlara dolduruyoruz. Kavanozları köz ateşinde kaynatıyoruz arkadaşlar, suda. Tencerede pişirerek yapmıyoruz konservemizi biz. Bu yaz inşallah paylaşacağım sizlerle, göreceksiniz. Arkadaşlar bakın fasulyem pişti. Çok güzel oldu. Mis gibi kokuyor. İçine hiç salça falan koymadım arkadaşlar. Tamamen domatesin kendi özleşmesi. Domatesler çok güzel çünkü yazın. Bakın. Şöyle. Şimdi ocağı kapatacağım arkadaşlar. Pilavı yapmaya başlayacağım.
Arkadaşlar şehriyemi kavurmaya başladım. Pilavımı bastıracağım şimdi. Arkadaşlar şehriyem tamamen kızardı. Şimdi bulgurunu koyacağım. Şöyle. Şimdi nohutu da koyacağım arkadaşlar. Burada kaynamış su var. Kaynamış suyu da ekleyeyim. Arkadaşlar bu bulguru biz kendimiz kaynatıyoruz. Kara kılçık bulgur. Hatay tarafında olur bu bir tek. Başka yerlerde olmaz. Biz bunu alıyoruz. Kendimiz kaynatıyoruz. Sonra ayıklayıp değirmende çektiriyoruz. Biraz da tuz atayım. Şöyle. Minicik de karabiber. Arkadaşlar şimdi tamamen kaynayınca altını kısacağım ocağı. Kapağını kapatacağım. Dinlene dinlene pişecek. Bu bulgurun kokusu çok güzel arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Hele bir de köy tavuğu olunca köy tavuğunun suyuyla çok lezzetli oluyor bu bulgur. Pilavı çok lezzetli oluyor. Çok doyum olmuyor inanın ki tadına. Böyle de çok güzel oluyor ama köy tavuğuyla, köy gazıyla onlarla pişirildiğinde daha lezzetli oluyor. Bakın arkadaşlar. Rengi çok güzel.
Arkadaşlar ben şimdi ocağı kısacağım. Kapağını da kapatacağım. Dinlenerek pişecek bu. Arkadaşlar pilav suyunu çekmiş. Biraz daha böyle dinlenecek. Bir 15-20 dakika. Dinlenerek pişecek. Sonra kapatacağım. Biraz daha pişecek bu. Arkadaşlar pilavım pişti. Ben artık ocağı kapatacağım. Şöyle sizin için bir yakın çekim alayım. Bakın. Şöyle göstereyim size. Çok güzel oldu. Artık ocağı kapatacağım arkadaşlar ben. Burada da taze fasulyem var. Bakın. Böyle. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı izleyin. Videolarımı beğenin. Hoşça kalın. İyi akşamlar.